Penguenler ilk yumurtalarını neden terk eder? Yeni Zelanda'da bulunan dik sorguçlu penguen türü ilk yumurtalarını terk edip tüm ilgilerini ikinci yumurtalarına veriyor. Plos dergisinde yayınlanan makale bu sıra dışı davranışın nedenine açıklık getiriyor. Bu penguenler ilk yumurtalarını bırakıp ikinci yumurtaların üstüne kuluçkaya yatıyorlar. Yeni Zelanda'daki Otago Üniversitesi'nden bilim insanlarının yürüttüğü çalışmaya göre iki yavruyu besleyemeyeceğini bilen penguenler yumurtalardan birinin başarılı bir şekilde hayatta kalabilmesi için ikinci yumurtayı tercih ediyor. Söz konusu çalışmada yüz elli sekiz penguen kolonisinin yumurtaları kıyaslandı. Genellikle beş gün arayla bırakılan ilk ve ikinci yumurtaların boyutları arasında önemli derecede fark olduğu anlaşıldı. İkinci yumurta ilk yumurtadan yüzde seksen beş oranında daha büyük. Bunun tüm kuş yumurtaları arasındaki en büyük fark olduğu tespit edildi. Araştırmada gözlemlenen penguenlerin yüzde kırk beşinin ilk yumurtanın üstüne yatmadıkları, onu bırakıp gittikleri görüldü. Bu ilk yumurtaları genellikle kayalık ve eğimli yerlere bıraktıklarından yumurtaların da düşme riski yüksek. Bilim insanları bu riski azaltmak için on dört yumurtanın etrafını taşla çevirdiler. Fakat bu önlem de penguenlerin ilk yumurtalarıyla ilgilenmelerine yetmedi. Araştırmada yapılan kan analizleri bu penguenlerdeki ilginç bir özelliği daha ortaya çıkardı. Normalde üreme dönemlerinde erkek testosteron oranı dişilere kıyasla daha fazla olur. Fakat bu penguenlerin üreme döneminde erkeklerin testosteron seviyeleri daha düşük kalıyor. Bilim insanları normalde üreme döneminde erkeklerin daha saldırgan olması beklenirken bu farktan dolayı bu penguenlerin erkeklerinin daha uysal olduğunu belirtiyor. İzole yaşam alanları nedeniyle bu penguenler hakkında çok fazla araştırma bulunmuyor. Penguenler insan etkilerine karşı belli bir aşamada korunmayı başarabiliyorlarsa da iklim değişikliği nesillerini tehdit etmeye devam ediyor.